Herkese selamlar arkadaşlar. En başta söyleyeceğim bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü sizlerden o kadar fazla, birazdan söyleyeceğim o iki soru geldi ki hemen oturmalıyım, hemen bu videoyu çekmeliyim dedim. Bunlardan birincisi T Y T çalışmalarını ne zaman bitirmeliyiz hocam? İkincisi de A Y T çalışmaya ne zaman başlanmalı, ne zaman bitirilmeli? Biliyorum yani senin kafandaki soru işareti bu. Ne yapalım biliyor musun? Bak bu videoda ben sana çok net cevaplar vereceğim. Yani ne lafa eğeceğim, bükeceğim o tarafa, çok net cevaplar vereceğim. Ama seninle birlikte şunu da istiyorum. O sınav sürecine kadar, yani o sınav gününe kadar birlikte koordine bir şekilde o tarafta sen, bu tarafta rehber matematik olarak ben en iyi planlamayı nasıl yapabiliriz, nasıl götürebiliriz sana bunu da anlatacağım. Anlaştık mı? Şimdi bak gerçekten rahat doğal bir video olsun istiyorum. Yaslan arkana, gerekiyorsa kulaklığını tat, tak. Seni bu işten, seni bu birlikte o konuşacağımız sohbetten uzaklaştırabilecek her şeyden uzaklaş. Yaklaş ya biraz. Sen yaklaşabiliyor musun bana? Bak biraz daha yaklaşabiliyor musun meğer, değil mi? Ey güzel arkadaş bak. Önce şuradan bahsedelim. O iki soruyu cevaplayacağım ama ilk gireceğim nokta şu olacak. Sınav ne zaman? Y K S sınavı ne zaman yapılacak? Yani tam resmi bir tarih yok ortada. Peki biz biliyor muyuz iyi kötü? Biliyoruz. Ne zaman? Haziran'ın son haftasında bu sınav yapılacak. Peki ben sana soruyorum. Söyle bakın bana, sınava otuz gün mü kaldı? altmış gün mü kaldı? doksan gün mü kaldı? Eğer bu soruların hepsine cevabın hayırsa hiç panik yapma. Hiçbir problem, dert yapma ve bunu ben Mehmet Hoca olarak sana sırf sen kendini iyi hisset, rahatla diye falan söylemiyorum. Yani bunu gerçekçi, yani ben kova burcuyum. Kova burçlarının özelliklerine git bak, hepsi bende mevcuttur. Biz gerçekçiyiz. Biz sana her zaman doğruları söyledik. Doğruları da söyleyeceğim. Bizim geçmiş döneme bakıp, yani eski üniversiteye yüzlerce binlerce öğrenci yerleştirmiş bir Mehmet Hoca olarak şunu çok net şekilde söylüyorum. Bizim bütün konuları bitirecek zamanımız da var. O konuları tekrar edecek zamanımız da var. Üstüne denemeler çözecek vaktimiz de var. Anlaştık. Ama bu demek değil ki hadi yan gelip yatalım o zaman videoyu kapatıp başka bir şeylere geçelim. Hayır. Ama bunun planlamasını yapmalıyız seninle birlikte. Planlamasını yapalım. Gel. T Y T çalışmaları ne zaman biter değil mi? Yani birinci sorun bu kafandaki. Ne zaman bırakayım hocam T Y T'yi de A Y T'ye geçeyim? Ya arkadaşlar bu öyle bir süreç değil. Yani sen nefes almayı bırakıp yürümeye devam ediyor musun? Yani yürümeyi bırakıp önce bir nefes alayım tekrar yürüyeyim diyor musun? Hayır, bunlar birlikte gitmesi gereken bir süreç. Anlaştık mı? Hani bir yemeğe oturursun da yemekle içeceği aynı anda bitirmeye çalışan değil miyiz biz? Sen, ben, ben öyleyim yani. Sen de öyle. En fazla ikinci bardağı alırsın da. Ama aynı anda koordineli bir şekilde bitirsin. T Y T, A Y T süreci yemekle içecek gibidir. Beraber bitmesi gerekir. O beraber dediğim süreç de sınav gününe kadar birlikte devam eder. Biz bir Temmuz'da ne yaptık? kırk dokuz günde T Y T matematik kampını Ağustos ayı içerisinde başlayıp bitirdik. Temmuz'da başlayıp Ağustos'ta bitirdik. Ama biz kampı bitirdik. Ben sana demedim ki T Y T çalışması bitti. T Y T çalışmaları o gün de söylüyorum, bugün de söylüyorum. Son güne kadar devam edecek. Ve bunun en güzel tekrarı bir, denemelerdir. Ya şu an kanalda zaten T Y T mini denemeleri haftalık olarak hem problemlerle ilgili hem de normal T Y T konuları ile ilgili denemeler geliyor. Ama bunun tekrarı şu değildir arkadaşlar. Ben soru bankası alayım artık. Bir tur bitirdim T Y T'yi. Bir soru bankası alayım. Soru bankalarıyla devam edeyim. Ya üç tane dört tane soru bankası bitirmek sana T Y T'de çok fazla bir şey kazandırmaz. A Y T'de kazandırır. A Y T konusu ayrı, orada beklesin. Ama T Y T'de ben beş tane soru bankası bitirdim demek sana çok şey kazandırmaz. Bunu yazıyorum buraya. Peki biz peki o zaman T Y T nasıl tekrar? Ya T Y T çalışmalarının tekrarı denemelerle olur. T Y T çalışmalarının tekrarı bütün o soruların sana ayrı ayrı mikro gibi, hani mikro dalga, mikro dalga <laughs> diyorum ya. Mikro bir şekilde belli bir periyotta, örneğin sadece üslü sayılardan, sadece köklü sayılardan soru gelerek sen T Y T çalışması yapamazsın, tekrarı yapamazsın. Sen o soruları adeta bir deneme sınavındaki gibi karma bir şekilde görmen gerekiyor. E o zaman deneme çözmelisin. Son güne kadar biz haftalık denemelerden korkmayacağız. Ya biliyorum bundan korktuğunu, denemelerim kötü geliyor dediğini biliyorum. Ama amaç burada skor tatmini değil. Senin kalkıp orada kırk matematik sorusunda ben otuz iki yaptım, ben on iki yaptım, ben on yedi yaptım deyip bunun skorunu tutmak değil. Altını çiziyorum. Sen burada o denemelerde eksiklerini tespit edeceksin. Gerekirse, bak gerekirse Ocak ayına kadar yapacağın hiçbir denemede oturup şu kadar net yaptım deme. Hangi soruları yapamadım de. Bu soruların üstüne git. T Y T için yapacağın en güzel şey bu. Bundan daha etkili bir çalışma yok. Peki A Y T çalışmaya ne zaman başlayalım diyeceksin. Ben sana diyeceğim ki arkadaş sen A Y T'ye başladığın haberin yok galiba. Biz T Y T'de mantık, kümeler dedik. Hemen arkasından bir başlık attık. Dedik ki fonksiyonlar. Ya bu başlığı attığımız gün biz A Y T matematiğe adım attık. Çünkü A Y T matematiğin neredeyse tamamı fonksiyonlar üzerine kurulu. Ve sen fonksiyonları T Y T'de gördün. Arkasından polinomlar, ikinci dereceden denklemler. Evet belki ya on numara beş yıldız bitiremedim diyebilirsin. Ama zaten bunlar A Y T müfredatıdır. A Y T müfredatında tekrar bunları göreceğiz. A Y T çalışmaya ne zaman başlamalıyım sorusunun cevabını veriyorum değil mi? Fonksiyonları bitirmeden A Y T çalışmaya başlamamalısın. Hocam niye? Ya bak, A Y T çalışmak için senin fonksiyonları biliyor olman gerekir. T Y T'nin ilk on iki konusunu bitirmiş olman gerekir ki biz oradaki bilgiler ışığında seninle A Y T çalışabilelim. Yani A Y T çalışmalarımızın başlangıcı için seçebileceğimiz en güzel tarihlerden biri ki ben o zaman başlayacağım. Kasım ayında başlayacağız arkadaşlar. Kasım bir itibariyle biz seninle birlikte A Y T kampına başlayacağız. Ne zaman bitecek hocam? Tekrarlar için zamanımız kalacak mı? Bu sene ben altmış beş günde A Y T matematik kampı yapacağım. Hatta haftanın her günü öyle video falan da gelmeyecek. Cumartesi pazarlar hariç sadece haftanın beş günü. Sadece o beş gün boyunca çalışınca bile bütün A Y T konuları ister inan ister inanma Ocak sonu geldiğinde yirmi sekiz Ocak yirmi dokuz Ocak tarihi itibariyle bitiyor.
Evet, Ocak ayından itibaren A Y T bitti diye biz bırakacak mıyız? Hayır, A Y T'de full tekrarlara başlayacağız. Biz Kasım'da başlayacağız. Yani Kasım, Aralık, Ocak üç ay. Bu üç ay seninle birlikte ne yapacağız? Biz A Y T matematiği bitireceğiz. Sonra geri kalan Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Hadi Haziran sadece deneme ayı olabilir ama bu saydığım o dört ay dolu dolu tekrarlar yapacağız. Dolu dolu farklı sorular çözeceğiz. A Y T'den de mini denemeler atacağım ben sana. A Y T'yi de sürekli denemelerle sana tekrar ettireceğim. Sen yeter ki bizimle çıkıyorsan bu yola eğer otur. Günü gününe kaçırmadan, kaçırıyorsan da telafisini yapabilecek şekilde. Atıyorum bunun telafilerini gerekirse hafta sonu yapacaksın. Ama matematiğe ya bu kadar ağırlığı olan, bu kadar seçici olan bir sınava, sınavda matematiğe haftanın iki günü çalışamazsın. Haftanın üç günü çalışamazsın. Dolu dolu minimum haftanın beş günü matematik bakmadan bu iş olmaz. Matematikte ki sıralaman senin neredeyse sınav sıralamanın aynısı olacak. Bunu söylemedi deme güzel arkadaşım. Anlaştık mı? Yani biz Kasım ayında başlayacağız seninle birlikte. Ha aklına belki şu soru da geliyor olabilir. Ya ben T Y T'ye çalıştım bu sene. Özellikle on ikinci sınıflar bunu çok yapıyorlar. Lütfen bak bunu duymak dahi istemiyorum. Ya ben A Y T'ye seneye hazırlanacağım. Bu sene T Y T'yi bitireyim, puanımı da kullanırım, gelirim seneye canavar gibi sadece A Y T çalışırım. Yok öyle bir şey ya. Öyle bir şey yok çünkü senin önünde İnanılmaz güzel bir zaman dilimi var. Niye hemen vazgeçiyorsun? Niye hemen kendini ya ben bunu yapamam. Hatta hatta şunu da söyleye duydum. Ya ben A Y T'ye çalışacağım ama şu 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 konulara arkadaş pas geçeceğim. Bunlara çalışmayacağım sınavda. Ya niye böyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar? Son otuz güne girelim, son altmış güne girelim. Ben sana yeni bir planlamayla geleyim. Diyeyim ki kardeşim bak sen şu şu konuları bitirdin. Ya bunlara çalışma, bunları eleyelim bak. Biraz da stratejik davranacaksın. Ya görmüyor musun maçlara çıkan iki tane takım dengi denge olmasa da bile bazen o senin kötü, yani o denge olmayan dediğin takım karşı takımı taktik savaşıyla yeniyor. Bizim bu sınav aynı zamanda bir taktiksel süreç savaşıdır. Ama henüz taktiklere başvurmaya gerek yok. Senin önünde inanılmaz güzel bir zaman dilimi var. İnan bak bu cümleyi sana kendini sırf iyi hisset. Ya ben tamam o zaman çalışabileceğim zaman bunun için söylemiyorum. Sana gerçeği söylüyorum. Gel Kasım ayında başlayalım A Y T'ye. Ocak ayının sonunda bitirelim. Şubat itibariyle de ben sana A Y T mini denemelerle, A Y T full tekrar videolarıyla beraber bütün A Y T'yi tertemiz edeyim, kenara koyayım. Anlaştık mı güzel arkadaşım? Benim amacım seninle birlikte çıkılan bu yolda sana T Y T'yi de A Y T'yi de hepsini tam anlamıyla bitirmek. Bitirmekten kastım oturup işte üç tane, dört tane, beş tane soru bankası çöz demek değil. Gerçekten konulara hakkını vere vere bu işi bitirmek. Az önce söyledim ya bak T Y T'de işte çok fazla soru bankası bitirmeniz size bir şey kazandırmaz. Yani aksine belki de kaybettirir. Gerek yok. O harcanan zamana yazık. A Y T'de bitirin. Fazladan soru bankası bitireceğiz de. Anlaştık mı?
Ey güzel arkadaşım, benim sana verebileceğim cevaplar bunlar. Bunlarla ilgili sana haftalık videolar da atacağım bundan sonra. Yani T Y T ile ilgili, A Y T ile ilgili, planlamalarla ilgili kafandaki tüm soru işaretlerini pazar günleri adı üstünde biz bu kanalın adını yazarken Rehber Matematik diye, ha buraya yazıyorum tamam mı? Rehber Matematik diye yazarken ben bu konudaki olan güvencemizle de senin karşındayım. Rehber Matematik olarak yanındayım. Pazar günleri gelecek olan rehberlik videolarını da kaçırma diyelim. O zaman şimdilik benim sana anlatacaklarım bunlar. Senin aklına takılan sorular varsa gel yorumlara yaz. Bunların da hepsini cevaplayalım. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.